Altı kişi bir uçak kazasında denizin altında üç gün ve gece mahsur kalmıştı. Nihayet kurtarma ekibine ulaştıklarında hepsi ona yaklaşmaması için bağırdı. Fuselajın üzerine vuran köpek balıklarının sesi o kadar korkutucuydu ki akılları başlarından gitmişti. Pencereye tekrar baktıklarında kurtarma ekibinin sadece bir bacağının kaldığını fark ettiler ve bu manzaradan tamamen yıkıldılar. Diğer kurtarma ekibinin henüz içeri girmediğini bildiklerinden onun da bir kaza geçirmiş olabileceğini düşündüler. Kabin içindeki hava giderek inceliyordu. Anna daha fazla beklememeye karar verdi. Eğer dışarı çıkıp kurtarma ekibinin oksijen tankını bulabilirse biraz daha dayanabilirlerdi ve belki de kurtarma ekibinin gelmesini bekleyebilirlerdi. Bu düşünceyle Anna suya daldı ve kurtarma ekibinin cesedini onlardan çok uzakta görerek hemen herkese iyi haberi vermeye koştu. Ancak Paul kazara tutunamayınca ceset suya düştü. Kalabalık durumu görünce panikledi ama neyse ki burada su çok sığdı. Paul hemen ayağa kalktı ve ciddi şekilde yaralanmadı. Fakat beklenmedik bir şekilde bir köpek balığı aniden Paul'a saldırmaya başladı. Paul suya çekilmek üzereyken insanlar onu kurtarmak için çaresizce tutundular. Nihayet köpek balığı uzaklaştığında Paul'u kurtarmayı başardılar. Ama onu güvenli bir yere getirdiklerinde köpek balığının Paul'un sağ bacağını ısırdığını fark ettiler. Paul'u sakinleştirdikten sonra yardım beklemek yerine harekete geçmeye karar verdiler. Kabinden çıkıp yüzeye yüzebilirlerse kurtarıcılar tarafından kesinlikle bulunacaklardı. Anna bu düşünceyle tereddüt etmedi. Hostesin kargo bölümünde bir dalış elbisesi olduğunu söylediğini duydu. Hiçbir şey söylemeden suya daldı ve mükemmel yüzme yetenekleriyle hızla kargo bölümünden bir dalış elbisesi buldu. Ancak yaşlı kadın Paul'un kopmuş bacağının artık nefes almadığını görünce dehşete kapıldı. Sevgilisinin öldüğünü izlerken Anna tamamen yıkıldı ve kalabalık derin bir umutsuzluğa düştü. Ama o anda fuselaj aniden aşağı kaymaya başladı ve uçağın burnu kırılmaya başladı. Yer çekiminin etkisiyle kabindeki su seviyesi bir anda yükseldi. Bu duruma göre kısa süre içinde burada boğulacaklardı. Durumu gören grup daha fazla zaman kaybetmeden dalış elbiselerini giymeye karar verdi ve harekete geçmeye hazırlandı.